Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox videosu çekiyoruz. Bu arada ilk önce kendimi tanıtayım. Benim adım Ayaz. Bazı beni görmeyenler izliyor bu videoyu. Bazılar. Neyse, oyunumuza başlayalım. Ben bunu bu oyunu önceden oynamıştım. Kendimi yenildim. Tamam. Şeyim gitti. Kupam. Allah, ben burada değildim ki daha. Uy, kaç kaç veriyor. Bak hemencik ee, on sekiz K oldum ha. Şurada şöyle e, burada şey yapayım. Bu, bu da yenerim. Uy, bu, bu beni yendi. Bu beni yendi. Bir şunu deneyelim, mafya bozuntusunu. Uy, bu da beni yendi. Bu da deneyelim. Allah, ama olmadı bu. Bir dakika. Bir daha yapıyorum. Uy. Neyse, burada yenemiyorum zaten. Yendim lan. Yendim ben bunu. Neyse. Bir de şunu deneyelim. Oğlum ben bunu çok kolay yenerim ya. Bu çok komik. O ses ne lan? Uy. Bana bir fazla kupa geldi. Bunu kaldırıyorum. Bunu alamıyorum bunu. Bunu aldım. Uy, kaç kaç veriyor bak. Bir de bunu alıyor. Oo bak. yüz dört veriyor. dört yüz. Ne olabilir? Şöyle şey yapıyor. Diğer şey yapıyor. He, yetmiş yüz kupa lazım. Neyse, bir şurada. İnşallah güzel bir şey gelir. yüz oldu. Neyse abi. Şöyle.
Ort, orta şey pro, pro kupasını açalım. Şey pro kupası diyor. Pro yumurtası. Tamam. Bu da hacker yumurtası. Tamam şöyle şu şuraya şöyle şey yapayım. Yok bunu alamıyorum. Şunu al. Kas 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 baba bunu kas baba bunu kas baba kas. Neyse şöyle. Oha adam adam ne kadar ne kadar kaldırıyorlar. Arkadaşlar fake biliyorsunuz değil mi? O tam bir parkur parkur noob'u. Fertet diyor ya ama gerçekten parkur noob'u. Bir dakikaydı arkadaşlar, ben geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şurada şöyle bu takas şeyi herhalde. Tamam. Ya da bu takas şeyi. Buna bakalım. Bakalım birisi kabul edecek mi isteğimi. Yok diyor. Oh bak. Hadi. Uy, kaç veriyor? Bir dakika. Çabuk hayvanın yerine gir. Çabuk. Çabuk. Uy. Bak. Tabii Icardi'nin oynayışı. Top. Tamam. Bu kaç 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 veriyor? Bir dakika. Açık lan buradan. Neden çıkamıyor? E, çıkmıyor mu? Ne oldu lan? Bir dakika. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Satayım. Lan hiçbir şey basmıyor.
Arkadaşlar durun, şıkık bir daha giriyor. Arkadaşlar. Şuradan şöyle şık. Heh, tamam çıktım. Şuradan şöyle kaskası. Oha, kendisi direkt açılmış. Uy, ne kadar ne kadar veriyor abi. Abi şunun verişine bak. Vallahi çok veriyor. Bir yumruk. Lan niye vuruyorum ya? Ya bu da gitsin ya. Heh, tamam gitti. He, bu dört killer oldu. Uy. Şimdi şöyle hacker şeyini açabiliyor muyum bakayım. Uy, kaç veriyor bu? Bir dakika. dört x veriyor. Ve kırk kupasında bu mu çıkacaktı? Biraz da olsa fazla veriyor işte. Arkadaşlar bu arada şu iskelet şey var ya, o bayağı bir fazla veriyor ha. Vallahi öyle bir öyle böyle değil. Neyse. Bir şunu da değil. La gerçekten de yapabildiğim bu mu? Al. <laughs> Bak bir kere bir kere daha e, telefona şey yaptım ve gidecek. Bak vallahi gidecek. Oh, oh, oh. Gel lan. Böyle böyle kapı kasıyor. Vallahi şu an benden iyisi yoktur ha. Tek şuraya bir şey yazıyor. Gel lan. Neydi? Bilek güreşi hatırladım.
Bir iki. Bir iki. Gel lan. Gel lan. Herhalde görür de. Baba kim öyle bağırıyor ki?
Bozacı var.
Ne diye bağırıyor ki?
Boza satıyor da.
Ba ama ne diye bağırıyor?
Boza.
He. Bak şurada şöyle üç tane şey gelmiş. Bir de ondan da açarsam inşallah güzel bir şey gelir. Şurada şöyle. Lan çık lan, burada mı yapacağım? Şöyle bas. Koşkum. Ama geri doğacağım. Baya bir şeyim oldu. Oha, bir kal kupam oldu. Çok iyi. Uy, çok fena. Kaçar satayım. Uy, Uy, kaç. Uy. Uy. Şöyle şöyle gözüme yattı lan bir ada. Bu kaç kupa veriyor? Lan gerçekten de yapabildiği bu mu? Bu mu lan?
Bu sefer de şu öğrenciyi yapayım ya. Lan! Hiçbir götüremiyor bak. Huhuhuhu. Huysuz. Keloğlan. Huysuz. Keloğlan oralet getirmiş. Oraleti vurlu. Artık kalmadıksa getir bana şarjı. Neyse arkadaşlar. Ama bu niye hep yerde duruyor?
Ne?
Ya baba ya adam ya. Ama gerçekten de hep yerde. Bak kafanı indirir bunu ha. Bak sen, sen bunu görüyor musun? Bak kafanı indirir bunu ha. Yok alamıyor bunu. İnşallah güzel bir şey çıkar. Uy! Bak bugün çok şanslıyım herhalde. Kaç veriyor abi? Kaç verdiğine bak. Hmm. Kaç ne veriyordu? Bir dakika bakayım. <gasps> Güç güç. iki yüz, iki yüz, iki yüz on altı.
Lan niye bunu düşürdün?
Bak kendisi düştü.
Kaldır şunu.
Ben mi düşürdüm?
Ne yerlere hep ıslanmış mı? Bir üstüne basmışsın ya.
Uy. Bak bayağı bir gücü var. Tabii bu hayvanların sayesinde. Bir dakika geri doğuyor. Diye. Geri doğuyor.
Hayır hayır çekme. Çekme ıslanmışsın ya.
Hiç ıslak değildi.
Islak babam.
Sen ıslattın şimdi de. He bu da Roblox'lu. O güç değişiyor.
Bir şunu da yenmeyi deneyeyim. Ama yapabildiği çok şey yok artık bana. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Görüşürüz.